Kios TV ekranlarında yeni bir özel haberle karşınızdayız. Bugün farklı olarak Gemlik'in biraz dışına çıktık. Karsak Köyü'ne geldik ve sevgili Reyhan Hanım'la beraber ve evin sahiplerinden biri sevgili Babür Bey'le de bir ev ziyaretine geldik buraya ama eski bir ev, köşk diyelim, evde demeyelim, köşk diyelim. Karsak Köyü'nde bir köşke geliyoruz ve bu köşkte de tabii özelliği nedir bizim buraya gelmemizdeki sebep? Hem tadilatında yapılmamış olması aslında tarihi anlamda da bir şeyler katılabilmesi anlamında belki bir faydamız olur diye. Aslında köşkün de özelliği saraydan 1900'lü yılların başlarında buraya bir gelin geliyor ve bu köşk aslında onun için hazırlanıyor. Halil Ağa'nın köşkü aslında gelin de ona geliyor. Hem Babür Bey'den hikayesini anlatacağız hem de Karsak Köyü'nde böyle dikkatimizi çeken daha böyle detaylı yerler. Bildiğiniz gibi bir Ermeni köyü aslında tarihinde ve işte o yıllardan da kalan özellikle bu köşk ve ardından da Karsak'la ilgili güzel bir özel haber sizleri bekliyor. Şimdi yavaş yavaş giriyoruz köşkün içine. Çok güzel görüntüler sizi bekliyor efendim.
Evet.
Kapının detaylarını Osman verecek ama böyle ya 100, 200, en az 200 yıl geriye götüren bir kapı girişi diyebilirim. Şimdi yavaş yavaş hem Babür Bey anlatacak hikayeyi hem de böyle odaları yavaş yavaş da gezmeye başlayacağız değerli izleyenler. Sevgili Babür Bey'i yanımıza aldık. Güzel bir sohbet bekliyor bizleri. İlk önce böyle kısaca bir hikayesini anlatalım. Ondan sonra böyle yavaş yavaş odaları gezmeye başlayacağız. Başta teşekkür ederim Babür Bey, zahmet verdiniz buraya kadar. Yani ciddi güzel bir köşk ve hala daha hani o anları, o yılları yaşatan bir köşk olması anlamında bizim için değerliydi.
Ben size teşekkür ederim. Böyle bir şeye, önemli bir tarihi konağı halk oyuna sunduğunuz için.
Eyvallah. Meraklıyım ben böyle şeylere. Reyhan Hanım'la da iyi bir ekürü olduk bu konuda. Böyle nereye bulsak giriyoruz, anlatmaya çalışıyoruz, tanıtmaya çalışıyoruz. O yıllara geri götürmeye çalışıyoruz.
Yani ilgililere de kapak olsun <laughs> yani sizin bu girişiminiz.
Şimdi ben izleyenlere anlattım tabii buranın hikayesini anlattım ama 200 yılda geriye gittik.
Evet.
Belli ki bir 10 yıldır falan da yaşanmıyormuş Babür Bey'den aldığım bilgiye göre.
Zaten görünüm belli, görünümden yani böyle bir şey, karışık bir şey.
Evet, yaşanan bir yer değil. Ama Babür Bey'den ben kısaca anlattım ama benim için hani ilgimi çeken bir köşk olması artı saraydan da bir gelin alması burası. Belki onun için hazırlanmış olması ama böyle kısa kısa notlar şeklinde buranın bilgisini alabilir miyiz sizden?
Şimdi buranın bilgisi şöyle. Halil Ağa var.
Karsak'ın o zamanki Osmanlı zamanında işte Türklerden sözü geçen köyün ağası. Bunun 4 çocuğu var. Bir tanesi 2 kız, 2 erkek. Bu esas yapılması şey için, yani gelin gelsin diye yapılmıyor. Kendi yaptırıyor. Kendinin şeyde zaten Üsküdar'da evi var. Köşkü var. Buraya da yapıyor. Köyde malları olduğu için buraya büyük bir konak yaptırayım. 4 çocuğum da burada büyüsün müyüsün, artık ileride evlenen kendi yolunu seçer, çizer diye burayı yaptırıyor. Bunun şeyi o. Ondan sonra büyük oğlunun evlenme şeyinde de saraydan gelin alınıyor ve o ilk defa Gemlik'te de evi var fakat buraya köye geliyor gelin. Karsak'a geliyor. Bir süre burada oturuyorlar. Ondan sonra hem burada hem Gemlik'te. Gemlik'te oturduklarını ben zaten çocukluğumda çok yakın, devamlı görüşürdük. O şeyle Nebiye yenge derdik biz onunla. Devamlı görüşürdük.
O zaman saraydan gelen kişinin ismi nedir?
Nebiye.
Nebiye. Şimdi çok enteresan, hemen arkadan Reyhan Hanım hemen alayım hiç kesmeden yayını. Bir fotoğraf buldu geldi. Kimlerdir Babür Bey?
Şu. Şimdi bu benim teyzem, öz teyzemle kocası. Ben başta söylerken 4 çocuk, en fazla kalanlar şunlar dedim ya. İşte o Halil Ağa'nın büyük kızının torunları bunlar. Burada en fazla kalanlardan. Benim öz teyzem, Rıdvan eniştem bu. Bu da Mualla teyzem.
İşte aslında bu özel haberlerde anlatmak istediğimiz bu. İşte bir yaşantı, yıllarca yaşanmış bir ev ve direkt hemen fotoğrafta hemen şöyle Osman versin. İşte yıllarca yaşayan kişilerin de bir bıraktığı bir imza diyebiliriz kalmış.
Yani torunları, şeyin esas Halil Ağa'nın torunları bunlar.
Esas burada yaşayanlar yani.
Burada yaşayanlar uzun süre. Ya Gemlik'te de daha çok Gemlik'te yaşadı bunlar. Gemlik'te oturdular.
Evet, İbrahim Karsak'ın da bende resimleri var, düğün resimleri var. Göndereceğim size onları.
Tamam. İbrahim Karsak da zaten biliyorsunuz kendi evi de vardı.
Evet.
Rıfat Karsakoğlu'nun evi de vardı. İşte onun şeyleri, çocukları, mocukları hep İstanbul bölüm şeyinde oturuyor. İstanbul'da değişik semtlerde oturdular.
Bu arada yanlış da bilgi vermeyelim. Halil Ağa, yani konuştuğumuz şu anda Halil Ağa, işte köyün camisini yaptıran da kişi, doğru mu?
Yok, onun oğlu.
Oğlu.
İşte bu dediğimiz gelini getiren, gelinle gelen İbrahim Karsak yaptırıyor.
Anladım. Anladım.
Çarşıdaki şeyi de, evet, çarşıda İbrahim Karsak Camii'ni yaptıran ve buradaki camiyi şey yaptıran. Yani restore oluyor sonradan ama yani ilk haliyle yaptıran odur.
Gördük, odaları da gezdik gayet. 200 sene geriye gittik.
Evet, çok güzel.
Reyhan Hanım gerçekten 200 yıl geriye götürdü bizi. Her yeri gezdik. Mümkün olduğu kadar da gezmeye çalıştık, göstermeye de çalıştık. Biraz da Reyhan Hanım'la sohbet edelim. Babür Bey'e tekrar döneceğim. Reyhan Hanım, sen de benim gibi delisin zaten. 200 sene geriye gittik geldik. Neler yaşadın içeride?
Valla ne bileyim, yaşanmışlıklar çok güzel. İçindeki tarihi eşyalar çok ilgimizi çekiyor bizim. Tabii çok harap olmuş ev. Biz dışından daha geçen sene gelip görmüştük. Ama tabii içini gezmek bambaşka bir duygu. Bilmiyorum, inşallah bu evler böyle değerlenir ama ne yazık ki maalesef çürüyüp gidecek gibi gözüküyor.
Aynen, müze içinde, Gemlik'te düşünülen müze içinde birkaç fotoğraflama yaptık.
Evet, inşallah aileyle görüşüp olurlarını alırsak onları da müzeye kazandırırız.
Bu konuda artık yetkililere de.
En azından Rıfat Bey'in babasının ruhları da mutlu olur herhalde müzede onlara ait bir eşya olduğu için. Dilerim müzemiz olur önce.
Şöyle enteresan bir durum oluyor. Yani biz şimdi geldik, bunu çektik. Tabii içeride yaşadıklarımız biraz enteresan oluyor. <laughs> Bastığımız yerlere göçüyor gibi. Ama bir sonraki geldiğinizde bu olmayabilir.
Tabii.
Yani artık sınıra gelmiş artık bu tür yapılar. Ya bu tür binaların ya restore edilmesi gerekiyor ya da işte içindekilerin de müze anlamında bir yerde değerlendirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Bu yapılar tescil edilmeli çünkü ailelere büyük bir yük yani bunların yapılması, ama tescil edildikten sonra en azından ileride yapılmak istense bile aslına uygun olarak tekrar yapılabilir. Gerçekten yani diliyoruz. Gemlik'te de birkaç evimiz kaldı. Böyle köylerde de bir iki ev var. Bunları birileri el atıp en azından kazandırsa herkes mutlu olur bir şekilde.
Aynen öyle. Yani aslında burada yaşayanların işte akrabalarını da, şu günlerde yaşayanların akrabalarını da ruhlarına aslında faydası olur anlamında. Babür Bey'i de alalım yanımıza. Bu arada kapının detaylarını da Osman <laughs> gösterirsin sen. Babür abi buyurun.
Babür Bey çok teşekkür ederiz. Bize böyle çok güzel bir gün yaşattınız hepimize aslında.
Ben teşekkür ederim.
Çok geriye gittik. Çok da sizin için de aslında siz neler yaşadınız?
Ben de yıllardır üst kata zaten çıkmamıştım. Birkaç kez gördüm ama
Koluna girdim çıkardım Babür Bey'i. Koluna girdi. Gel dedim beraber çıkıp düşersek beraber düşeriz diye.
esasında ben bu evde çok çocukluk günlerim geçti. Yani bu evi ben de yaşadım. Onun için benim için bambaşka bir şey var. Anılarım canlanıyor. Bütün içeriği gezdim, üst katlar şeyler. Yani tarifi imkansız bir haz aldım. İyi ki siz varsınız, geldiniz sizin sayenizde.
Eyvallah. Biz de size çok teşekkür ederiz. Gayet güzel bir gündü. Dediğim gibi bu tip yerlere girmeye, sizlere görüntülemeye. Çünkü Abrakadabra'da yaşadığımız aslında o özel haber. Ya çok insanlar geldi. Ya böyle bakıyorduk, fotoğrafını çekiyorduk ama için çok merak ediyorduk diyenler olmuştu. Burası tamam aynı konseptte olmayabilir ama Gemlik'te de böyle düşündüğünüz yerleri altına yazabilirsiniz bu özel haberin. Biz Reyhan Hanım'la nereye olsa gideriz, sıkıntı yok. Bugün de Karsak'tayız.
Gönül isterdi ki bu güzel bir konak restore edilsin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kültürel değeri olarak halka sunulsun, şey olsun ve Karsak Köyü'nde de böyle bir yer var diye. Ama işte maalesef
Biraz uzak görünüyor. Yani bizim aynen.
görünüyor şöyle, mirasçıları çok, çoğu da İstanbul'da. Yani burayı daha hiç ömründe gezmemiş olan mirasçılar var, murisler var. Bizim çocukluğumuz bu Gemlik çevresinde olduğu için biz çok şey yaptık. Yani burada yaşadık ama hiç yaşamayan çocuklar var daha.
Aynen öyle. Yani enteresan bir konu ama dediğim gibi hiç olmazsa kayıtlarda kalsın. Karsak'ta da saraydan bir gelinin yaşadığı işte böyle üç katlı da bir köşk var. Tabii başka özel haberde tekrar görüşene dek hoşça kalın.